Selam arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şarkıcı Alişan'ın geçtiğimiz yıl koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden kardeşi Selçuk Tektaş birinci ölüm yıl dönümünde Feriköy Mezarlığı'nda anıldı. Acısı dinmeyen sanatçı gözyaşlarına hakim olamadı. Alişan'ın eşi Buse Varol'un ise Feriköy Mezarlığı'ndaki anma törenine katılmaması çevredekileri şaşırttı. Buse Varol'dan cenazeye katılmadığı iddialarına cevap. Buse Varol kendi sosyal medyasında Selçuk Tektaş'ın mezar fotoğrafını paylaşarak hep kalbimizdesin bir tanecik aslan emmimiz yazdı. Varol fotoğrafın bugüne ait olduğuna dair bir açıklama yapmadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup kanalımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar, iyi seyirler.